Şimdi Ümit Özdağ'ın öncelikle bu gözaltına alınma, tutuklanma sürecine bakmak gerekiyor. Biliyorsunuz kendisi önce partisinin il başkanları toplantısında kullandığı bir ifadeden dolayı Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla Antalya'da gözaltına alındı. Antalya'da gözaltına alındıktan sonra çok rahatlıkla ifade verilip ifade yani Antalya'da gözaltına alıyorsunuz. Suç İstanbul'da şeyde Ankara'da işlenmiş. Normalde Ankara'ya getirilmesi lazımken polisler geliyorlar kargo tulumba Ümit Özdağ alıp yüz elli kilometre yüz seksen kilometre hızla efendim ne yapıyorlar? Alelacele apar topar İstanbul Vatan Emniyeti. Burada diyorlar ki yok bu suç yeterli değil, bunun yatarı az. Ben Türkçesini söylüyorum aynen bak. Bunun yatarı az. Bir sene on ay mıydı bir sene? sekiz ay mıydı öyle bir şey. O yüzden bizim bu soruşturmayı genişletmemiz lazım. E Kayseri'de olaylar olmuştu hatırlarsınız bu Suriyelilerle alakalı vesaire. Tamam güzel bak ha Suriyeliler Kayseri, Suriyeliler orada olaylar olmuştu. O esnada atılan tweetler falan var. Tamam biz bunu buradan bağlarız. Çat Kayseri'deki olaylarla alakalı soruşturmanın genişletilmesine karar verip bunu Kayseri'de olan olayları Ümit Özdağ'a bağlıyorlar. Ümit Özdağ'ın otuz iki tane attığı bilmem ne zaman attığı tweetleri dosyaya koyuyorlar. İşin garibi, ya bakın şimdi saçmalıkları anlatacağım size. Şimdi Kayseri'de olan olaylarla alakalı İstanbul'daki savcının Kayseri'deki savcıdan bir yazı istemesi lazım. Olmuyor. Ne yapıyorlar? O zaman diyorlar ki emniyet versin bize yazı. Emniyette, bakın emniyette Kayseri Emniyet Müdürü de değil, ilgili şube müdürü de değil. Kimse imza atma, atmak istemiyor. Tamam mı? Çok alakasız, çok kel alaka bir durum. Anlatacağım şimdi detaylarını. Sayı numarası yok. Evrak numarası yok. Tarih numarası yok. Hiçbir şey yok. Düşünün. Böyle saçma sapan bir tutanağı, hani belge bile değil. İlgili şube müdürünün vekili altına imza da atmıyor, paraf atarak İstanbul'a yolluyor. İmza da değil bakın, paraf atıyor. İstanbul'a yolluyor. Tamam. Bunlar da bunu kabul ediyorlar. Çat alıyorlar. Dosyaya koyuyorlar. Peki şimdi o zaman suç Kayseri'de işlenmiş, doğru ya. O zaman Ümit Özdağ Kayseri'ye gönderilmesi lazım. Doğru mu? Ha, olmaz. Tutacaklar orada. Sonra ya arkadaş adam bir partinin genel başkanı. Türkiye'de yüzde iki nokta seksen küsur oy almış. Bir buçuk milyona yakın insan oyunu almış falan bir partinin genel başkanı. Şimdi tutuksuz yargılama esastır. Dolayısıyla kaçma şüphesi yoksa, delilleri karartma şüphesi yoksa ifadesini alırsınız. Tutuksuz yargılamak üzere soruşturmanın genişletilmesi adına serbest bırakırsınız. Ama yok. Hocayı alıyorlar, tutukluyorlar, gönderiyorlar Silivri'ye.